Merhabalar, herkese selamlar. Benim güzel ve değerli takipçilerim, kanalımın yeni misafirleri, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerin dileğiniz üzerine limon ve sarımsaklı kürümü paylaşıyorum arkadaşlar. Evet, çok ama çok faydalı bir kürdür. Hemen tarife geçelim. Ondan sonra tabii ki de uygulamasını birlikte yapacağız. Evet, çok faydalı, bütün vücudumuzdaki toksinleri atmak için kürümüzü yapıyoruz arkadaşlar. üç limonu alalım ve üç limonun suyunu ben bu sefer bu kürü üç limondan yapıyorum. İsterseniz beş limondan da yapılır, isterseniz on limondan da yapılır, isterseniz kırk limondan da yapılır arkadaşlar. Ama üçer üçer yapıp sonra bittikten sonra tekrar yapıp hazırlayabilirsiniz isterseniz. Şimdi de üç limon suyu sıktık ve üç baş sarımsak kullanacağız arkadaşlar. Eğer on limon suyu sıkarsanız on baş sarımsak ekleyeceğiz. Şimdi üç baş sarımsağımızı güzelce bir soyalım. Mor sarımsak bulabilirseniz mor sarımsaktan yapsanız daha iyi olur. Bildiğim kadarıyla Türkiye'de mor sarımsak var arkadaşlar. Mutlaka eğer bulursanız mor sarımsaktan yapınız.
Evet arkadaşlar, üç baş sarımsağı soyduk. Şimdi sarımsak kabuklarını atmayalım. Sarımsak kabuklarından çok güzel faydalı bir kürler yapacağız. Ben şöyle bir poşetim var. Onun içine koyup saklıyorum. Siz de atmayınız. Bunca sarımsak soymuşken kabuklarını da bir kenara alıp asıp kurutabiliriz. Ve suyunu sıktığımız limonları da atmayınız arkadaşlar. Limon kabuklarını da kullanarak muhteşem faydalı kürler yapacağız. Şimdi soyduğumuz sarımsakları ufak ufak doğrayacağım. Sarımsak ezgiçten de sarımsakları ezebilirsiniz. Veya şöyle ufak ufak. Evet, sarımsaklarımızı şimdi doğradığımız sarımsakları bir cam kavanozumuza yerleştirelim. Mutlaka mutlaka cam kaplar ve cam kavanozlar kullanmaya özen gösterelim. Sarımsağın üzerine e, limon suyunu ekliyoruz. Güzelce karıştıralım. Evet.
Şimdi kapağını kapatalım. Bir havluya örtelim arkadaşlar. Karanlık ortam yaratmak için havluya sarıyoruz ve karanlık ve serin ortamda yirmi bir gün bu şekilde bekleteceğiz. Ama her gün sabah açıp kapağını açalım, karıştıralım. Bunu yirmi bir gün boyunca yapacağız arkadaşlar. Tekrar kapağını kapatıp, yani havasını aldıktan sonra tekrar havluya sarıp bu şekilde karanlık ve serin ortamda yirmi bir gün bekletelim. Ne oluyor yirmi bir gün içinde arkadaşlar? Limon suyunun içinde sarımsak birlikte fermentleşiyor ve ortaya muhteşem, çok çok faydalı bir e, tentür çıkıyor. Evet, şimdi de sonraki tarifi göstereceğim sizlere. Limon kabuklarından bir güzel daha faydalı kürümü paylaşacağım. Ondan sonra hep birlikte uygulamaya, kullanışına geçeceğiz. Şimdi limon kabuklarımızı güzelce doğruyoruz. Limon kabuklarından arkadaşlar varislere, damarlara iyi gelen, varisli damarları yok etmek için kür hazırlıyorum. Doğradığımız limon kabuklarını, burada üç limonun kabuğu var, bir cam kavanozumuza yerleştirelim.
Üzerine kurutulmuş, kurumuş biberiye ekleyeceğiz. Biberiyeden iki çorba kaşığı ekliyoruz. Ve buraya arkadaşlar elma sirkesinden ekleyelim. Çok çok faydalı elma sirkesi. Şöyle limonlarımızın ve biberiyenin kapanacağı kadar elma sirkesi ekledim. İyice karıştıralım. Bunun da kapağını örtelim ve bir havluya saralım. Karanlık ve serin ortamda bu tentürümüzü de yirmi bir gün bekleteceğiz arkadaşlar. Arada sırada açıp tekrar havasını alıp karıştırıp ondan sonra tekrar havlumuza sarıp yirmi bir gün bu şekilde bekletiyoruz. Karanlık ve serin ortamda. yirmi bir gün geçtikten sonra alalım bu tentürümüzü ve süzelim. Sonra bir cam kabımıza, cam kavanoza dökelim.
Bu tentürümüzü karanlık ve serin ortamda bir sene e, durabilir arkadaşlar. Raf ömrü bir senedir ve bunu kullanacağız. Karanlık ve serin ortamda durması gerekiyor mutlaka. İsterseniz buzdolabına da koyup e, saklayabilirsiniz. Evet, şimdi de geçelim kullanışına. Evet arkadaşlar, uygulamasını ikinci kürümüzden başlıyorum. Elma sirkesinde limon kabuklarının ve biberiyenin fermentlenmiş tentürü. Şimdi bunu nasıl kullanacağız? Varisli damarlara, bütün damarlara bunu uygulayabiliriz. Alalım her akşam, mutlaka her akşam damarlarımıza uygulayalım. Muhteşem bir şekilde bu kürümüz, bu tentürümüz damarlarımızın duvarlarını güçlendiriyor ve varisli damarları temizlemeye yardımcı oluyor arkadaşlar. Varisli damarları yok etmeye yardımcı oluyor. Aynı zamanda da anti, yüksek derecede antibakteriyel özelliği vardır bu tentürümüzün. Tırnaklara, ayak, ayak parmaklarına da uygulayalım ki mantarlardan da, tırnak mantarlarından da kurtulalım. Çok çok faydalı bir tentürdür arkadaşlar. Her akşam uyguluyoruz. Sonra yıkamanıza gerek yok, zaten hemen siniyor. Ve e, bu yaptığımız miktar bitene kadar uygulayalım. Ama karanlık ve serin ortamda cam kavanozda bir seneye kadar saklanabilir arkadaşlar ve uygulanabilir. Gerek duyuyorsanız tekrar yapıp hazırlayıp tekrar sonra uygulayabilirsiniz. Şimdi de gelelim bizim sarımsaklı ve limonlu kürümüzün kullanışına. Evet, yirmi bir gün karanlık ve serin ortamda sürekli karıştırarak hazırladığımız fermentlenmiş tentürümüzü içeceğiz. Alalım. Sabahları aç karnına bir bardak ılık su alıyoruz. Bu tentürümüzden bir yemek kaşığı alıyoruz. Bir bardak suyumuza ekliyoruz. Karıştırıyoruz ve bunu aç karnına komple içiyoruz.
Bunu içip bitirdikten sonra otuz kırk dakika hiçbir şey yemeyiniz. Ondan sonra kahvaltı yapabilirsiniz arkadaşlar. Ve bunu her gün içelim. Şöyle yaklaşık kırk gün, altmış günde içebiliriz. Ondan sonra ara verelim. Eğer gerek duyuyorsanız on gün ara verdikten sonra tekrarlayabilirsiniz bu e, tentürü hazırlayıp içmenizi. Bu tentür damarları, damarları, e, kan dolaşım sistemindeki bütün damarları fırça gibi temizliyor. Vücudumuzdan toksinleri, gereksiz toksinleri, gereksiz kötü kolesterolü e, temizlemeye yardımcı olur. Vücudumuzu arındırıyor toksinlerden, gereksiz e, parazitlerden, e, kurtlardan, midenizi de temizliyor. Akciğeri de temizliyor. Solunum sistemimize çok iyi geliyor arkadaşlar. Aynı zamanda da safra kesesini e, iyi çalışmasına yardımcı oluyor ve karaciğeri de güzel bir şekilde temizlemesine yardımcı oluyor arkadaşlar. Ee, bağırsaklar, ince ve kalın bağırsaklar hepsi güzel bir şekilde temizleniyor. Biliyorsunuz eğer vücudumuz detoks olursa da güzel temizlenirse bizim sindirim sistemimiz iyice çalışmaya başlıyor ve yediğimiz yemeklerimiz de, vitaminlerimiz de, sebzelerimiz de, meyvelerimiz de güzelce sindirilmeye başlıyor bizim vücudumuza. Evet arkadaşlar, yorumlarınızı, sorularınızı bu videonun yorumlar kısmına yazabilirsiniz. Sizlerle tekrar görüşmek üzere yeni videolarda. Kendinize çok iyi bakınız. Bay bay.